Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Beats'in en son çıkarttığı kulaküstü kulaklığı olan Beats Solo Pro'nun kutusunu açacağız ve ne gibi özellikleri var bunlara bakacağız. Şimdi incelemeye geçelim. İşte karşınızda Beats Solo Pro. Apple'ın en son çıkardığı Beats ürünü olan Beats Solo Pro çok farklı özelliklerle geliyor arkadaşlar. AirPods Pro'nun birçok özelliğini kendisi de almış. Kulaklığımızda AirPods Pro'da gördüğümüz aktif gürültü giderme ve transparan, diğer adıyla şeffaf mod mevcut. Kulaklığımızın şarjı maksimum 22 saat gürültü giderme açıksa, eğer ki gürültü gidermeyi kapatırsak 40 saatlik bir şarj ömrü bize sunuyor. Kulaklığımızda hızlı şarj özelliği mevcut. Yani 10 dakika şarj ettiğimizde yaklaşık 3 saatlik bir şarj ömrü sağlıyor ve 3 saat boyunca kulaklığımızı kullanabiliyoruz. Aşağı geldiğimizde kulaklığımızın üstünde kontrolleri mevcut. Telefon aramasını kapatma, açma, müzik atlama gibi diğer Beats Solo veya Studio üründe gördüğümüz aynı kontroller yine burada kendini korumuş. Alt tarafa geldiğimizde kulaklığın üstünde dahili mikrofonu mevcut diye burada belirtiyor. Kulaklığımızın özellikleri bunlar. Şimdi ürünümüzün ne gibi özellikleri var? Sesi nasıl, buna bakalım. Arkaya geldiğimizde kulaklığımızın genel taşıdığı özelliklerle alakalı açıklama mevcut. Yani kulaklığımız hangi özellikleri taşıyor? Burada taşıma çantalı ve Lightning kablolu gürültü önleme özellikli kulak üstü kablosuz Bluetooth kulaklık olarak bize belirtiyor. Ürünümüzün rengi ise kumlu gri arkadaşlar. Gayet şık duruyor buradan baktığımızda. Şimdi kutusunu açalım ürünümüzün ve canlı olarak bir de öyle bakalım. Evet, kulaklığımız bu kutuda geliyor. Şimdi buradan kulaklığımızı kutusunu açıyoruz. Kutumuz sade ve gayet şık duruyor. Buradan kutumuzu açtığımızda diğer Beats Solo veya Studio kutusundan farklı olarak biraz daha farklı bir dizayn mevcut. Ve işte kulaklığımız bu pakette. Burada klasik Beats'in ürünlerinde gördüğünüz gibi taşıma çantasından kulaklığımız çıkıyor. Kulaklık gayet güzel arkadaşlar. Ben çok beğendim. Burası Note 20 Ultra'da gördüğümüz Mystic Bronze'un aynısı. Yani kulaklığın rengine gayet güzel bir uyum sağlamış buradaki renk tasarımı. Buraya geldiğimizde yine bildiğimiz Studio ve Solo'da normal basmalı kontrollerimiz mevcut. Herhangi bir dokunmatik durum yok. Kulaklığımız artık herhangi bir güç tuşuyla açılmıyor arkadaşlar. Böyle katladığımızda kapanıyor.
Açtığımızda ise otomatik olarak kulaklığımızın gücü açılıyor. Yani herhangi bir kulaklığımızda açmak için tuş bulunmuyor. Burada bazı özelliklerinden bahsediyor. Yani nasıl kullanacağımıza dair. Gördüğünüz gibi fold to power on off, yani az önce bahsettiğim gibi katladığımızda açılıyor. Kapattığımızda ise kulaklığımız kapanıyor. Klasik Beats Solo tasarımını korumuş ama ufak değişiklikler mevcut tasarımda. Buradaki renklendirme olsun, ürünün biraz daha böyle ağırlığı olsun. Biraz farklılıklar mevcut. Burayı kaldırırsak ürünümüz bu arkadaşlar. Kulaklığımızın taşıma çantasına gelirsek tasarım olarak normal Beats Solo ve Studio'da gördüğümüz kulaklık çanta tasarımı. Ama ürünün yapısında bir değişiklik olmuş. Burada ürünümüz tamamen yumuşak bir halde geliyor. Diğer normalde Beats kulaklıkların kutusu böyle sert, bildiğiniz taş gibi olurdu. Belki de bu tasarıma sokmalarının nedeni o kutu çünkü böyle çantalara kolay kolay sığmıyordu. Sıkıştırma olmuyordu çünkü esneme yapısına sahip olmadığı için. Ama bu kulaklığı rahat bir şekilde çantamıza sığdırabiliyoruz. Herhangi bir sorun yaşamıyoruz. Ama bunun şöyle bir dezavantajı var. Normalde öbür kutu gayet ürünü korurdu. Ama bu kutunun ürünü koruma gibi bir özelliği olduğunu sanmıyorum. Çünkü baktığımda yani kolay bir şekilde ürün zarar alabilir. Kutusu çok çünkü yumuşak. Ama ürünümüzü çizilmelere karşı korur. Ama darbelere karşı koruyacak bir çanta değil. Burada gördüğünüz gibi aksesuarlar burada diyor. Burada aksesuarlar diye belirtmiş. Buradan bunu açarsak işte gördüğünüz gibi burada taşıma çantasına takacağımız clips. Burada da Lightning şarj kablomuz mevcut. Bu kulaklık artık tamamen kablosuz arkadaşlar. AirPods'lar gibi. Yani herhangi bir şekilde kablolu bağlayamıyorsunuz. Sadece kablosuz bir şekilde kullanılıyor. Alt tarafa baktığınızda gördüğünüz gibi herhangi bir jack girişi yok. Artık Beats'in kulaküstü kulaklıkları tamamen kablosuz şekilde geliyor. Lightning kablomuza gelirsek bayağı güzel olmuş. Böyle siyah ürünün tasarımına bence renk katmış. Umarım iPhone'lardan çıkan şarj kabloları da cihazların kendi rengiyle uyumlu olarak gelir veya böyle siyah gelir. Artık beyaz tasarım insanları baydı. Farklı bir renk cihazlara daha güzel bir hava katacaktır. Şöyle çevirdiğimizde üst taraftan şöyle çektiğimizde burada Beats logoları, kullanma kılavuzu, nasıl kullanacağımıza dair yönergeler, garanti kartları gibi broşürler mevcut. Kulaklığımızda Bluetooth 5.0 teknolojisi ve Apple'ın bütün Beats kulaklıklarında kullandığı Class 1 Bluetooth teknolojisi mevcut. Beats Studio ve Solo 3 ürünlerinde bir tane mikrofon mevcutken ve bu yüzden telefon görüşmeleri çok kötü karşı tarafa iletiliyorken Beats Solo Pro'da tamı tamına 6 tane mikrofon mevcut ve bu sayede görüşmeleriniz sanki telefonla yapıyormuşçasına kaliteli ve net karşı tarafa gidiyor. Sürgüsünde cihazın seri numarası, üretici bilgileri mevcut. Üretici bilgilerine bakarsak burada Apple Inc yazıyor. Yani Apple tarafından üretildi yazıyor. Kulaklığın sürgü mekanizmasında değişiklik var. Daha böyle zorlayarak ilerliyor. Bu sayede kulağınızı sıkıştırdığınızda bu sürgünün aşağı doğru kayması engelleniyor. Tasarım olarak ince dokunuşlarla üründe Apple güzel değişikliklere gitmiş ve katlayarak kapatıyoruz ve açtığımızda ürünümüz gücü burada gördüğünüz gibi geliyor. Artık herhangi bir güç tuşu yok. Herhangi bir jack girişi yok. Sadece katlayıp açarak cihazımızı açıp kapatabiliyoruz. Buradaki tuş cihazımızın gürültü giderme, şeffaf mod, kapalı gibi modları ve eşleşme için gerekli. Başka hiçbir işlevi yok. Yine aynı şekilde buradaki fiziksel basmatik tuşlarla yönetiyoruz. Sesi aç, sesi kıs. İki kere basarak müziği atla. 3 kere basarak aynı müziği tekrar başlat veya bir önceki müziğe git gibi fonksiyonlar yine burada mevcut. Kulaklığımızı telefonumuza bağlamak için şu anda gücünün gelmesini bekliyoruz ve evet, cihazımız açıldı. Buraya basılı tuttuğumuzda gördüğünüz gibi yanıp sönüyor. Şu anda cihazı arıyor. Şu anda cihazımız bağlantı için Bluetooth'unu ayarlıyor ve evet, cihazı gördü. Buradan bağlan diyoruz. Ve evet, bağlandı. Cihazımızın şarjı %59 doluymuş. Bu kadar. Artık şu anda cihazımız iPhone'umuza bağlandı. Burada ses açma bölümüne geldiğimizde burada şeffaf mod, kapalı ve gürültü giderme modları AirPods Pro'daki gibi mevcut. Şu anda sesimi Beats Solo Pro'dan duyuyorsunuz. Yani mikrofonları bu şekilde ses kaydediyor.
Evet, cihazın ses performansına baktığımızda Beats Studio 3 kadar kaliteli bir ses veriyor. Hatta bas tarafına bakarsak Beats Studio 3'ün basları biraz daha derinden gelirken Beats Solo Pro'nun bas frekansları daha anlaşılabilir ve daha doyurucu bir şekilde geliyor. Ben Beats Solo Pro'nun Beats Studio 3'ten bariz ayrıldığını ses kalitesinde söyleyebilirim. Beats Solo Pro'nun sürücüleri daha geliştirilmiş. Küçük olmasına rağmen ve kulağı tamamen kapatmıyor olmasına rağmen Studio 3'teki gibi bir solo cihazdaki bu performans beni gerçekten şaşırttı. Beats Solo Pro'nun ses performansı bence gayet iyi. AirPods Pro'yu da getirdim arkadaşlar. Bir de AirPods Pro'nun sesi nasıl ona bakalım. Bu sayede kafanızda bir fikir oluşabilir. AirPods Pro'nun bu kadar küçük olduğuna bakmayın. Ses performansı ve bas performansı fazlasıyla iyi. Bunu zaten şimdiki testte göreceksiniz.
Evet arkadaşlar, ikisini de dinlediniz. Beats Solo Pro'nun ses performansındaki tizler daha böyle tok gelirken AirPods Pro'da böyle daha canlı ve net geliyor. Bu yüzden dolayı AirPods Pro tiz konusunda gerçekten çok iyi bir performans sağlıyor. Beats Solo Pro'ya gelirsek Beats Solo Pro'nun ses performansını dediğim gibi çok beğendim. Beats Studio 3 veya Beats Solo Pro arasında kaldığın hangisi derseniz de, yani Beats Studio 3 kullanan biri eğer ki gürültü giderme özelliğini veya şeffaf moda ihtiyacım yok diyorsa, kulaklıkla telefon görüşmesi yapmıyorum bu benim için önemli değil diyorsa Beats Studio 3'ten Beats Solo Pro'ya geçmeye değmez bence. Ama tasarımsal olarak Beats Solo Pro gerçekten çok güzel duruyor arkadaşlar. Özellikle bu kum grisi rengi benim çok hoşuma gitti ve bence iki renk birbirini çok güzel tamamlamış. Beats Studio 3'ünüz varsa en başta belirttiğim gibi geçmenize gerek yok. Ama Solo 3 kullanıyorsanız Solo 3'ten Solo Pro'ya geçmenizi kesinlikle öneririm. Kulaklığın Amerika fiyatı 299 dolar iken Türkiye'deki fiyatı 2600 lira. Hani hemen alınabilecek bir kulaklık değil. Fiyatı çok yüksek. Bu yüzden dolayı eğer ki ihtiyacınız varsa ve bu parayı gözden çıkaracağım diyorsanız alacağınız kulaklık budur. Gerçekten sizi memnun edecek bir ürün. Evet dostlar, bu videomuzda Beats Solo Pro'yu konuk ettik. İnceleme videomdan umarım memnun kalmışsınızdır. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.